Merhaba arkadaşlar. Bugün benim bilmediğim ama Berke'nin, Berken, Efe, Berke'nin bildiği bir oyun oynuyoruz.
Evet.
Anlat bakayım Berken neymiş bu?
Evet arkadaşlar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi herkesin kendine böyle bir mülkü var, tamam mı?
Ha.
Ya bir tane kendisine ait bir ada var, tamam, o adada böyle ev var. Şu an görüyorsunuz zaten.
Oğlum bu ne? Ölüyoruz ki.
Görüyorsunuz böyle gör- arkadaşlar. Ve herkesin böyle kendisine ait böyle evleri falan filan var. Kerem sen nereye gösteriyorsun? Parkur falan filan yapmıyorsundur inşallah. Neyse arkadaşlar işte bak gördüğün gibi böyle her zaman değişik değişik modlar falan da oluyor. Her saniye içerisinde böyle garip garip olaylar yaşanıyor.
Bu ne?
İşte birisine uzaylı kılıcı geliyor, birisi düello atıyor, birisinin kafasına roket düşüyor, birisi roket diyor.
Oğlum ben E tuşuna bastım yanlışlıkla, ışınlandım ya.
Tamam, siz anladınız işte öyle bir şey. Şimdi ben, şimdi ben sizle beraber öğreneceğim şimdi.
Ya çok çok eğlenceli bir oyun. Ya çok basit anlanacak bir oyun. Yani zaten şu an şu turda bak görüyorsunuz herkesin kendi.
Tamam. Başlıyor oyun.
Zaten.
O takımlı takımlı gelmiş. Bismillah. İnşallah aynı takımda falan oluruz.
Gel.
Benim yeşil.
Benim sarı ya.
Ben bir tane adamlayım.
Zaten oyun açıklamada var. İsterseniz oynayabilirsiniz.
<coughs>
Oynayın arkadaşlar, tavsiye ederim, çok eğlenceli.
Evet.
Oğlum bu ne?
Şimdi aşağı düşersem aşağı düşersem bitiyor mu?
Evde
Ya bana verdiği şeye bak ya.
evde ev olsa ya. Ne oluyor oğlum?
Berken reset at. <laughs>
Niye?
Ben kötü bir şey yaptım.
Öldün mü?
Sen düştün değil mi mal gibi aşağı?
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Bol kozalak, biraz meyve diyorum sana.
Hayır, biraz meyve, bol kozalak. İstersen eve dönüp anneme tekrar soralım.
Olmaz öyle. Anneme sormak için eve dönsek daha iyi olur.
Arkadaşlar bir de aşağı düşen de ölüyor yani. Bu mal maalesef aşağı düşmüş. Neyse izlesin bizi bari.
Ee, abi yok yok dur.
Ha tamam, biz de geldik oğlum yanına.
Arkadaşlar ben buradan birazcık kesiyorum. beş dakika sonrasında başlatıyorum.
Ben de geldim Kerem'in yanına.
Arkadaşlar. Bir başladı.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tur daha başlattık.
Evet abi çok ya.
Oo, Barış'a şey gelmiş.
Bu ne?
Birisi Santa'nın şey listesine hediye.
Oğlum Barış'ın ne güzel aleti var lan Barış'ın.
<clears throat> Oğlum siz nasıl çıktınız yukarı?
Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne
Lan bu
Meteor yağıyor lan.
oluyor? Bizim kafa Bizim kafamıza meteor düştü.
ne? Çok eğlenceli dediğimiz oyun.
Bir Lan bu ne? Ya hayır, benim beni karın içine aldılar.
Ya.
Ah enayi.
Ya bu ne?
Bir şey olmaz oğlum ya.
Aa.
Oviye Noel Baba köye geldi ve hediyelerini
Lan ne
Ah hediye
dağıttı.
diyorsun?
açtı bakayım ne vermiş. Panzehir mi?
Noel Baba nerede?
Panzehir verdi oğlum bana.
Arkadaşlar sandalyeler nerede?
Hangi sandalye?
Ben oturdum, ben oturdum.
Oh oturdum. Ben de oturdum ben de. Aşağıda da var, aşağıda da var.
Nerede oğlum aşağıda?
Oğlum ileride gitsene. Bir yerlerde olması lazım bir tane daha.
Ya hayır, üç tane Efe, Efe öldü.
Oo, Efe gitti. Efe patladı.
Ya hayır ya.
Atladı. Hayır, Efe'nin planı.
Oğlum <gasps>
Ne oluyor oğlum?
Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu oğlum? Hiçbir şey anlamadım.
Aga.
Tamam.
Aga ölen kişilerin, aga ölen kişilerin şeyleri, mekanları işte o adaları falan filan yok oluyor.
Relax.
Ben de Efe'nin adasındaydım, öldüm.
He. Öldün mü?
Gel.
Neyse tamamdır, ben şimdi bu adamı...
Evet. Aş-
Ne oldu oğlum, öldün.
<laughs> Ay, Kerem'in evi yandı, öldü.
Kerem de mi öldü?
<laughs> Oğlum niye durduk yere?
<chuckles> <chuckles>
Bak.
Çok eğlenceli oyun ya.
Bak hiç şey de vermedi ha. Hiç bildirim de vermedi.
Efsane bir oyun.
Pat diye yaktı ya.
<chuckles>
Neyse.
Bir tur daha girelim bunu ya. Güzelmiş bu.
Çok iyi oğlum.
Girelim girelim.
Ama en başta öldüm ya.
Bir hobi yapalım o zaman profesyonel şeylerimle.
E,
Hop bu bir yer.
Oha, Birs'in yüz yirmi iki win'i var. Bu oyun O B S Yiğitel falan.
O ne oğlum?
Oh my god oğlum. E bir E B R B kırk üç elli bir harbiden manyak bir insan ha.
yüz yirmi ne?
Oyunun yapımcısı bu kadar oyun. Birisi eleman.
Oğlum bu ne adalar gibi ya.
Birisinde dondurucu şey var. Bak birisinde dondurucu.
Lan Kerem var karşıda.
Hayır. Hayır hayır.
Bu ne oğlum? Notike motike diyor.
Hayır.
Hayır, aşağı düşmek zorunda kaldım.
Davet bana davet geldi.
Tsunami geliyor, oradan kaçın.
Ya oğlum yapımcısı kim bu oyunun?
Oğlum bu ne?
Allah'ım ya Rabbim.
<chuckles> Yine mi öldüm?
Yine kesiyoruz arkadaşlar.
A!
Lan tsunami.
Lan ben de öldüm. Ne oldu? Evim yıkıldı ya.
Aga tsunami geldi eziz.
Deprem oldu ya.
Evet, oyun ne ara bitti anlamadık arkadaşlar.
Evet beş salise sürüyor oyun.
<chuckles> Ya oğlum
<chuckles>
Şey şey.
normalde bu kadar normalde bu kadar kısa sürmüyor, biliyor musun?
Blast Blast. Bla- Blast fena değil.
Harbi çok eğlenceli aslında.
Oğlum bu oyunda daha var ya, çok deli deli şeyler var ya.
Satranç, satranç, satranç.
Oğlum oyunun oyunun müziği ne güzelmiş lan.
Kerem'in <unintelligible>
Oyunun müziği çok güzelmiş ya.
Kerem'in evi niye yanıyor ya?
Abi durduk yere yandı ya. Hiçbir şey yokken.
Benim evim direkt durduk yere patladı.
Hayır, sen benim patlamadın. Senin şey geldi.
Hayır oğlum.
Ne oldu?
Tsunami e, geldi ezdi senin evini.
He.
<laughs> Evet.
<unintelligible>
Abi üstteki yazıları okusanıza. Ne oldu onun orada?
Aa oğlum ben evime girebiliyorum lan. Tam beni evimde yalnız bırakın.
doksan seksen. Oğlum niye hayatta kalıyoruz doksan saniye?
Oğlum benim evim niye küçülüyor yine durduk yere?
Ha, ne oldu belirsiz? Ne oldu belirsiz?
Ne? Lan ateş çıktı.
Lan git buradan, git buradan. Oğlum bu ne? Yerde niye mantar var?
O zıplatıyor. Efe yanıyorsun Efe.
Oğlum siz niye oradasınız?
Oğlum nasıl söneceğim?
Geleyim mi oraya? Geleyim mi oraya?
Oo, ben ben maymun oldum.
A, tamam canım artıyor şu an.
Elimde bir şey var. Bu ne? Ne işe yarıyor bu?
Bilmiyorum. Lan sende jetpack var. Lan! Lan ne yaptın, niye patladın?
Allah bismillah.
Oğlum ne oluyor?
E, kaç oradan Kerem. Kerem
Çıkamıyorum, çıkamıyorum,
Oğlum
kaç oradan.
yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
bende füze var. Füze atabiliyorum.
Oğlum ne oluyor kanki?
Atsana füzeyi bir. Oo patladı.
Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Ya oğlum ya bu oğlum bu oyunun böyle olmadığına yemin edebilirim bak.
A, tamam kaçtım. Kaçtım. Oğlum patladım ya.
Aga bu oyun normalde böyle
Öldüm ya.
Oğlum dünya savaşı çıkarıyoruz iki saniyede.
değil. Aga ne oluyor bizim?
Oğlum öldünüz mü?
Herkes öldü, bir adam kaldı.
Oğlum ben bir anda öldüm, ne oldu?
Ya yirmi saniye. doksan saniye hayatta bile kalamadık ya. Kerem'in arkasında jet.
Neyse dur dur. Bir dahakine
Kerem'in
Son bir
birinci olacağım.
arkasında
tur daha ya.
O jetpack nasıl kullanılıyor lan?
Space.
<coughs>
Lan sen yaşıyor musun?
Yo öldüm.
Ee, jetpack space falan basılı tutacaksın.
Parkur yapıyoruz oğlum.
Patladı herhalde adam.
Hadi şuradan geçemedim bir daha. Pat yok oğlum burası zormuş.
Abi adamda can çalma varmış ki ben saymıyorum ya. Zaten bana roket falan geliyor
Oğlum can
Oğlum burası
adamda can.
çalma ne?
imkansız lan.
LOL, LOL mu oynuyoruz?
<laughs> Hangisi biliyor musun?
Hayır oğlum, çember var adamın hep.
Bir can değil ya. Tek kare bence.
Can çalma Warwick amı.
Ay oğlum tek karede te, tek karede taşırız lan.
Ya ben burayı nasıl geçeyim ya? Bu hiç hiç parkur yapan kimse hiç düşünmedi mi burayı nasıl geçeceğim?
Adam Warwick almış ya.
Efe baksana bir şuraya.
Nereye?
Parkura.
Neredesin sen lan?
Parkura. Neyse.
Ha bunun başı ya.
Ya dağınık mı çıktı? Oo.
Dağınık ne?
Biz birbirimizi bulamayız ki burada.
Ya bu ne oğlum?
Oğlum dağınık çok iyi bu arada. Bilmiyorsun da o diğerleri daha kötü.
Şu evin evin üstüne çıkarsam.
Birisi kuşa dönüşmüş. Ee, bu arada bir yer e, buz olacak bu arada. Dikkat. Evet benimki buz oldu.
Oğlum adamın evi yok lan.
Birisinin evi çok garip bir şey olacak.
Benimki ne sen nereden görüyorsun onları?
Ben de hiç...
Üste yazıyor oğlum, üstte yazıyor.
Oğlum üstte yazıyor.
Oğlum niye yazmıyor bende hiçbir şey yok ya.
Teleport arkana.
Arkana ışınlanır mı? Ne diyorsun ya?
Birisinin arkasına birisi ışınlanacak.
Bakayım. Önünde kimse yok.
Tamam bizden değil o zaman.
Oğlum ben Berken'i görüyorum.
Birisi Flute Escape oynayacak. Bakalım Flute Escape.
Ber Berken arkandaki eve baksana.
Efe niye oradan
O ne oğlum?
<chuckles>
Adamlar parkur yapıyor lan.
dikizliyor ya? Bir Flute Escape oynuyorlar oğlum şu anda onlar.
Oo güzelmiş.
Aa çıktım lan çatıya.
Aha düştü salak.
Birisi benim yanıma geldi.
Oğlum daha hiçbir şey yok ya.
Büyük ama.
Papagadis ne yapıyorsun Papagadis?
İyi sen ne yapıyorsun?
Eee.
Şu anda neden hiç olmuyor?
Ha.
He Strak diyor.
Birisi aşık olacak diyor. Birisi aşık olacak diyor.
O kim o?
<gasps>
Aa ben aşık oldum.
Oha.
G'ye ya. Ya G'ye bak ya. Tövbe.
Oha. Oha beklemezdim Efe senden.
Efe ya.
O bomba verdi.
Ya o adam aşağı atladı.
Adam aşağı atladı.
Lan ben de öldüm.
Ha Efe de öldü.
Oğlum ne oluyor
Ben birini
Efe.
ya?
öldürdüm galiba. Birini ben öldürdüm ama. Ne oluyor lan?
Ya sana
Allah arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Yanına T P'lendin de başka insan yok.
Niye niye dünya karanlık?
İzliyorum sizi.
Oğlum burası niye buzlu?
İki ki Oğlum son, son siz kalmışsınız ha, iki kişi.
Bir tane kılıç verse de kessem seni ya.
Art. Birisi yukarıdan bir not düşecek.
Düşsün bakayım.
Hangi yere? O oraya gidemeyiz ki biz.
Nereye nereye?
Tam böyle sağımıza attı. Sağ üst.
Ya. Ben aşağı iniyorum hadi bay bay.
Birisi görün bir tane bir şey görünmez olacak. Oo.
Oğlum hiçbir şey yok ki hadi.
Oo bok.
Efe birisi şemsiye marketi açacak diyor.
Açsın artık.
Kim açtı bilmiyoruz.
Yaşasın trambolin.
Ya bu ne ya oğlum?
Trambolin. Birisinin şey trambolin olacak. Bakalım nerede trambolin.
Oğlum te neredeki oluyor hadi be ya.
Ya.
Bir de etraf niye karanlık?
E, köprüler kurulacakmış.
Harbi ya.
Kurulsun.
Evet.
Biraz hızlı oluyor sanki.
Kerem seni öldürmek zorundayım. Ölüm notu bastım. Görüşürüz Kerem.
Hayır.
O Arda Güler asist yap.
Hayır.
Arda Güler asist yapmış.
Hayır.
Sana ölüm notu verdim Kerem.
Hayır. Ölmem.
Her türlü öleceksin Kerem.
Ölmem.
Normalde ben seni öldürebilirdim de. Sen kendi kaderinle öleceksin.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim dedim.
Ne oluyor lan?
Öldü ya.
Öldü.
Hayır ya.
Ve Kerem.
Oğlum Arda Güler'e asist yapmış. Berken.
Neyse ikinci oldum.
Arkadaşlar videolarda işte böyle çok iyi şey.
Aa işte bak ara ara mükemmel bilgiler bak.
Bildirim geldi.
Başka hiçbir yerde yok.
<chuckles>
Blast.
Aga server mı değiştirsek? Biz niye üç kişi kaldık?
Yok yok lav güzel, lav güzel.
Arka sokaklar.
Ben lava verdim.
He.
Burada sokaklar fazlacı dar kovalar memurlar. Hmm. Papagadis. O bu ev ne lan?
O.
Spektrum. Aa ev düzenleyebiliyoruz. Dur o zaman rengini değiştireyim.
üç, iki, bir, sıfır.
Abi evimin rengini değiştirecektim. Blast hangisi oluyor Blast?
Ya Blast, Blast, Blast. Bili- Ne o yan yana mı oluyor?
Normal olan mı? Hangisi o?
Ne oluyor?
O birden iki yüz iki biri var lan.
Oğlum bu ne ya? Yan yana. Lan Berken. Lan
Ne oluyor?
Oo eve gir eve gir eve gir eve gir.
Berken'in kafası. Lan ta ta taş düşüyor kafama.
Oğlum eve girsene önce.
Ice.
Ulan havai fişek. Berken, di Berken dikkat et.
Efe öl.
Lan oğlum adamı niye öldürdün?
Efe öl.
Lan sen öldün. Geri zekalı ben de öldüm.
Ya kafama ne düşüyor ya?
Arkadaşlar herkes ölecek.
Ya kendi kafasına havai fişek düştü.
Kerem sana bunu teslimat vermem lazım.
Hayır hayır hayır. Neredesin? Oğlum sen nasıl girdin oraya? Hayır.
Hayır.
Oğlum o ne?
Hayır. Ya tsunami'nin ne işi var oğlum?
<chuckles>
Ben ölmedim.
Oğlum, oğlum bir kişi lan nasıl ölmedin? Ya aşağı atla ya.
Hayır, elli saniye hayatta kalmam lazım. Ben niye resetlendim? Ne oluyor sağdaki yerde ne iş oluyor? <gasps> Bana bombalar düşüyor. Efe.
<chuckles>
<laughs> O nasıl geliyor?
Efe tam patlat.
Herkes bir gün yaşattığını yaşayacak yani.
Lan lan hayır.
Herkes yaşattığını yaşar hocam.
Geliyor geliyor.
Hadi.
Harbi herkes.
Oğlum oyunun müziği, oyunun müziği çok güzel değil mi?
Ben Efe'ye gittim patlattım.
Oyunun müziği çok güzel değil mi?
Harbi ha.
Oğlum ben sesi kapattım full ya.
Şu an o arkaya müzik eklemene bile gerek.
Harbi arkaya müzik eklemeyeceğim.
O sırada altı yüz doksan dokuz tane telif yiyince
Ya oğlum yeter, havai fişekler gidin ya. Aga havai fişekler kafama kafama geliyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya oğlum aşağıda mantar var, oraya atlasana.
olmaz ya. Bu oyun telif hakkı olan bir müzik kullanmıyordur ya.
Oğlum ne oluyor bu küre niye kendi kendine hareket ediyor?
O ne oğlum, havada bloklar uçuyor.
Ya Berken öl artık.
<laughs> Berken ne yaşıyor şu an? Oo.
Oh bitti.
Berken öl öl öl.
Of hayatta kaldım.
Bir tane göz
Efe ol bomba.
Helal lan.
seni kovalıyor. İşte bu. Oğlum zaten üç kişi oynamışız ya.
Aga köy seçin. Köy
Berken şampiyon Berken.
Kö- kasaba kasaba.
köy köy köy.
Köy ne am? Kasaba yazıyor orada kocaman.
Berken Berken Başkan e, Fenerbahçe şampiyon.
Sen ne diyorsun oğlum ya? Gökhan abi.
<chuckles> Berken <chuckles> Berken Başkan Fenerbahçe şampiyon diyorum.
Gökhan abi.
Gökhan abi.
Ee, kasaba evet.
Kasaba. O işte bu.
Oğlum burada kesin var ya çok güzel V S'ler dönecek şimdi bak. üç kişi miyiz?
Oğlum dükkan var. Fasulye dükkanı var.
Hayır dört kişiyiz. iki yüz iki win olan bir tane adam oyuna girmiş.
Oğlum fasulye fasulye dükkanı var.
Oo.
Gelin fasulye dükkanı.
Alalım bakalım fasulyeyi.
Oh yeah. E, ya şimdi buraya birisi osurur falan.
<chuckles>
Efe niye arkama ışınlandın ya?
Oğlum, oğlum ne oluyor? O ses ne?
Harbi niye öyle oldu lan?
Ne oluyor oğlum?
Aa kılıç var oğlum bende.
Efe.
Kılıcı var.
Oh, hayır.
Kılıcı var, kılıcı var.
Hayır.
Hayır onu öldürme.
Hayır. Hayır.
Bak.
Kılıcı var.
Lan bende zabız, lan bende double zıplama var.
Oğlum yerler hareket ediyor lan.
Oğlum bu yerler bozuldu ya. <laughs> Efe kılıçla şu an niye kovalıyorsun?
Ya Efe ya. Oğlum, <laughs> oğlum niye her şey Efe'de?
Oha duvar yapabiliyorum. Çok eğlenceli. Al duvar.
Oyun.
Gelme. Bu ne? Aa adama şey gelmiş.
Ben de tabii sadece.
Aa, bıçak,
Hayır, hayır.
Bu
kılıç, kılıç.
<laughs> Oğlum Efe de duvar koyabiliyor ha.
Kılıç. <laughs>
Ha Fortnite ama.
Oğlum çok iyi ya. Ben Efe'nin duvarın üstüne çıktım.
Of.
Ben Fort ben Fortnite oynuyorum.
Bu oyunu keşke daha önceden oynasaydık. Baksana Efe bak.
Duvar.
Oh.
Oho.
<laughs> Duvar.
Adama bak oğlum.
<chuckles> Aa, bıçak.
Duvarda
Lan gelme.
Aa, bıçak.
Efe'yi linçle, Efe'yi linçle.
birisi nadir bir mutasyona uğrayacak diye.
Kılıç, kılıç.
Birisi mutasyona uğrayacak.
Lan bu ne?
Hayır, hayır mutasyona uğradım.
Yürü git.
Ne oluyor mutasyona uğrayınca?
Kerem'e ne oluyor? Kerem o ne?
Aha ha ha.
Lan bu ne?
Oğlum Kerem sen niye böyle O P'sin?
Oğlum, oğlum bana ne oldu lan?
Lan havadan örs düştü.
Ben hayvan gibi zıplıyorum.
Birisinin ruhlarına bir şey olacak diye bir şey oldu ama.
Ne oluyor oğlum? Bana oldu galiba, bana oldu galiba.
Oo, çok güzel duvarlar yapıyorum ben.
You will die.
Lan Ber.
Ne demek oğlum bu?
Lan Berken arkandan toplar geliyor senin oğlum ne?
Ya bana bir şey oldu yine ya. Aa kılıç vermiş.
Aa.
Sen benimsin. Seni keseceğim küçük adam. Öl, öl artık, öl artık. Sen kaç tane kalkanın var?
Yes be, ben ölümsüzüm Efe.
Hadi, hadi, hadi.
Oğlum nasıl öyle? Ölümsüz müsün?
Bak vur bakayım bana.
Bakayım. Yok bak olmuyor.
Hadi öl artık. V S'yi ben kazanacağım dostum.
Duvar yapacağım ama. Al.
Ye muz.
Bu V S'yi ben kazanacağım. Hiç kurtuluşun yok, tamam mı? İşte bu. Kerim'i kim yenebilir lan?
Ya yine muz.
Bu adamı kim yenebilir ya?
Aa hediye.
O kolum vardı.
Antidot ne lan?
Lan panzehir çıktı.
Elimi elimi titretmekten. Elimi titretmekten kolum vardı.
Lan pa panzehir. Ölmüyorum ki. Panzehir çıktı.
Lan yine lan lan yer değiştirdi.
Tamam bir o yukarıda hediye var. Vallahi hediye var. Ne verdi? O iyi. Şimdi bittiniz oğlum siz.
Hediyelerden.
Orada da hediye var.
Bittiniz lan. <gasps> Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Ha.
Lan saldırma bana.
Biri bana sıkıyor.
Kerem öleceksin.
Ölmem ölmem ben.
Diye.
Lan şerefsiz bana nasıl silah?
<laughs> Bu göz ne zaman gidiyor ya?
Lan muz var.
Bu gözün yakınına girme Kerem.
Oğlum gelme. Öldüreceğim yanlışlıkla.
Beni bir yere ışınladı, ne oldu?
Bu duvar kaybolursa ben öleceğim yalnız.
Ne?
Harbi Efe sen git.
Oğlum o ne?
Efe duvar koy önüme, bir şey yap.
Oğlum ben, ben- benim ya- bir şeyler bitti ya.
Ya bu göz ne zaman gidiyor?
Efe kaçsana oğlum. Sana o göz saldırıyor.
Canım yok. Öz işte ne oluyor?
Oğlum ne oluyor ya?
What the hell?
Oğlum ne oluyor? Ölmedim ki. Lan saldırma Berke.
Efe senle şu an senle şu an çatışmamız lazım.
Berke hayır hayır yapma.
Yoksa her türlü ölecek.
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Ha, oğlum canım az ki.
Ben ölüyorum. Oğlum bu parkur nasıl yapayım ben ya?
Oğlum baksana sen. Babaları gelsin. Sende sınırsız can var.
Bir dakika bir de sakin olun, sakin oluyorum.
Harbi ben bu arada ben bu arada canımı şey yaptım da Kerem oradan sen kaçma.
Ya oğlum çok zor. Ya sabır.
Bak. Can hasar alıyorsun lan.
Efe vurma ya.
Tamam tamam vurmuyorum.
Ya oğlum bu parkur niye bu kadar zor?
<laughs> Kerem'e niye başka bir tane parkur ışınladı? Oka bak Kerem'le beni ışınladı tamam mı?
Oğlum. Aa!
Ya oğlum imkansız bu arada, ben bunu nasıl yapayım ya?
Bak Kerem'le beni ışınladı tamam mı? Sonra gittim ben Efe'yle düel yapmaya. Düello yapıyorum.
İşte bu.
Ama öldürmedik birbirimizi.
İşte bu. Ya. Hadi. Bu bir şey diyeyim mi? Ben buradan çıkamam. Yok yok yok, imkansız.
Lan hayır. Hayır.
Ö- Kerem öldüm.
Lan ölüyorum.
Nasıl öldün oğlum sen?
Sana bomba patlat. Senin yanında bomba patlayacak.
Hayır oğlum beni iki tane ışık öldürdü ya.
İki tane ışık mı?
İşte bu.
He.
Ben kazandım baby.
Adam başka bir evrende kazandı şaka gibi ya.
Kolay kolay el çerez mayonez patates patates el çerez mayonez patates
Oğlum bana bir tane mor ışık bir tane de kırmızı ışık
Aga ring.
patates.
tuttular, öldüm.
Neyse hadi bugünlük bu kadar yeter.
Ring ring.
Harbi ya, yeter ya.
Ya bir, bir, bir tur bir tur.
Yok yok yeter yeter hadi.
Yeter yeter.
Sonra beğendiyseniz on beş milyar like atın, bir tane daha atarım belki. <laughs> Bir de yorum yorum bir şeyler daha atın, tamam mı? Gelin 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 yanıma, gelin yanıma.
Gol.
iki bin, iki bin on kapanış yapacağız, gelin.
Ha, dur. Geldim.
Ya.
Of.
Lan ben ya oyun başladı ya. Neyse tamam hadi sondur.
Tamam hadi son tur olsun.
Arkadaşlar zaten turlar iki saniyede falan filan bitiyor yani. Baksana karşıda Kerem onları yeneceğiz. Bu iki ayın bize
O, o iki v iki mi? O, o elime ışın tabancası verdi.
Aa oğlum ben de bana başka adam verdi ya.
Oo dondurdum onu.
Lan beni niye doldurdun?
<laughs>
Ben bende bir şey yok ki.
Olsun yine de dondurayım.
biliyoruz Efe. Kimse de bir şey yok zaten Efe.
Adam e- eve girdi kapattı lan.
Oğlum nasıl girdi o eve? Ben giremiyorum.
Ben bir şey seçtim de ne seçtim?
Oo! Birisine şu an uzay mekiği. E,
Hayır. Hayır hayır hayır.
İşte bu.
evet Ay'a gidiyoruz.
İşte bu. İşte bu.
A-
Biz gidiyoruz. Bay bay betalar. Ha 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 ha.
Birisine nükleer. Dur bekle, nükleer nükleer şu an ateşliyorum.
Fırlatıyorum, fırlatıyorum, fırlatıyorum. Ben fırlattım, fırlattım.
Ne oluyor?
Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>
Size nükleer gelecek.
Oğlum ben bir daha dondum ya.
Ha ha.
Size nükleer geliyor. Biz de uzaya kaçıyoruz.
Geliyor. Kaçıyoruz. Bak dondurdum bir de. <laughs> İşte bu.
Allah!
Oo.
Kolay çerez bu Enes
Oh shit.
Oğlum ben ölmedim bu arada, donuyorum
babası.
Efe ölmemiş fakat Efe şu an.
ki. Ben ö-
Efe sana roket geliyor.
Efe geliyor. Oğlum bana mı geliyor? Oğlum bana niye geliyor?
<laughs>
<laughs> O bu ne? Yardım et.
Oğlum çok iyiydi ya.
Ya o sandviç
Don.
Lan bu ne?
sandviç sandviç. Ye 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 ye.
O adam sandviç yiyerek hayatta kalıyor.
<laughs> Obez oldum, obez oldum.
Fakat orası yandığı için Kerem her türlü ölecekti.
Heh, hayır, kendimi dondurursam bence soğuyabilirim. Hayır. Lan soğu artık, soğu.
Aa, yukarıdan airdrop düşüyor. Hem de aya düşüyor.
Bana da versin, bir yemek versin ya.
Ya oğlum ya bizim Efe nükleer bizim Efe nükleer bombası attıktan sonra
O yemek verdi. Yemek verdi.
Var oğlum, nükleer bomba atma, attınız ölmedim.
İşte bu. Baba kurtuldu Berken.
Başka bomba attınız öldüm ya.
bombayı biz atladık ki oğlum, bombayı <laughs> başkası atladı. Bu niye bize geldi ya?
<laughs>
Ölmüyor muydu?
Bende hiç eşya yoktu ama ondan öyle bir şey olmadı.
Aga bir de ne biliyor
Baba kurtuldu oğlum.
Şey yapamadım.
musun? Bak en en ikonik an neydi biliyor musun? Şey böyle ya ne oluyor?
Ha.
Biz böyle Efe'ye nükleer bomba gönderirken bile uzaya falan kaçıyoruz.
O duvar.
<laughs> Ya öldünüz mü?
Yo. Ben şimdi Berken'i yeneceğim.
Ölmediniz mi?
İzici bir üstünlük ile.
Ee,
üç. İçecek verdi. Bu ne işe yarıyor?
bu ne lan?
Daha mı hızlıyım? Ne oldu şimdi?
Oğlum Arda kardeşler H T Spor'a katılmış.
Oy, yine video arası mükemmel bilgiler.
<laughs>
Az daha ölüyordum.
Kerem bu benim elimdeki ne lan?
O ne? Oo. Nedir o? What the hell? Oh my god.
Evet artık.
Ne abi?
Berken!
Oha ne oluyor lan? Bombalar geliyor. Şehirlere bombalar ya.
Ya vardı her gece biz durmadan e, bilmem ne yapardık.
<laughs>
Bilmem ne yapardık.
Oha ne diyor? <gasps> Hayır.
F K
Ne diyor Kaan Efe Kerem olsun.
Hayır.
ne oluyor? Niye donuyorum?
Oğlum siz niye hala yaşıyorsunuz ya?
Hadi gelsin artık şu bomba. İşte bu. Berken geliyorum. Berken geliyorum.
Lan neye geliyorsun? Neye neye?
Ya yanlış yere geldim salak ya.
Arkandayım, ölüyorum. Öldüm.
Oo işte bu kadar kolay. Ez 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 beni.
Abi çok saçmaydı ya. Biz Efe'ye atom bombası attıktan sonra niye uzaya kaçtık?
Harbi ya.
Abi çok kolay ya.
Hadi ya, hadi kapat kapat bitir ya.
Hadi. Hadi arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Başlayacak oğlum bir daha bak.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay
Bye.
Bye
Görüşürüz görüşürüz.
bay.
bye.
on beş milyar dolar like gelirse yenisini çekerim. Görüşürüz.
Tamam. Çok güzel.